Duman duman duman. Saf bir kangal olan Duman. Anam elimi de. Aferin oğlum Duman.
Bu kangal köpeği mi?
Bu eee, kangal ırkına mensup
Çok büyük ama.
çoban köpeği. Senin ağzını yerim ben. Ağzı. Gel buraya gel. Gel. Duman gel oğlum. Gel bakayım gel. Ak yavrum Duman. Ak yavrum Duman.
Çok büyük.
Ak yavrum Duman. Peki isminin hikayesini biliyor musun? Dumanlı bir günde doğdu.
Ya.
Duman oğlum.
Allah Allah geldi. Geldi Duman'ın. Amca ver.
Kavat. Kavata bak.
Anam ulan elimi de ısırıyor. Amca şunları alak.
Şöyle. Şöyle.
At oradan abi.
Al pezevenk ye.
<laughs>
Bayram et amına koyayım.
Var ol.